Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan Zengin. Bugünkü dersimizde geçen dersimizde anlatmış olduğum if else ve switch case karar yapısının bir diğeri olan ve son karar yapımız olan ternary operatör yapısını anlatmaya çalışacağım. Umarım anlatabilirim. Microsoft Visual Studio 2016 programımızı çalıştıralım. New Project diyerek yeni bir proje başlatıyoruz. İsmini Karar Yapıları Ternary Op yapıyorum arkadaşlar, operatörün kısaltmasını ve OK diyerek projemizi başlatıyoruz. Öncelikle bize bazı kontroller lazım. Bunlardan biri text box, bir diğeri de buton arkadaşlar. Şöyle butonumuzu biraz uzatalım. Text box'ımıza txt girilen değer adını verelim. Butonumuza da btn örnek 1 adını yazalım. Text'ine de örnek 1 yazıyorum. Çift tıklıyorum arkadaşlar. Şuraya yorum satırı düşmek istiyorum ternary operatör hakkında. Ternary yani durum operatörü tek satırlık ve pratik bir karar yapı mekanizması oluşturmak için kullanılan özel bir ifadedir. Bu operatör yardımıyla if içerisinde yaptığımız tüm karşılaştırmaları gerçekleştirebiliriz. Yani arkadaşlar, bir if else'te küçük, büyük, eşitlik veya eşitlik olmama durumunu karşılaştırabiliyorsak ternary operatörü sayesinde bunu yine aynı işlemi yapabiliriz. Bunu örnek 1'de bir açıklayalım arkadaşlar. Dışarıdan bir değer yakalayalım, veri yakalayalım. Text box'tan yakalayalım bunu. String olarak bir değişkene attık. Ve arkadaşlar messagebox.show ternary operatörümüzü kullanalım. Kullanımı şu şekilde arkadaşlar. Şuraya örnek olması açısından yazım formatı diye yazıyorum. Örneğin boolean bir değerde ternary operatör yapacağız. Yani true false döndürecek bize. Boolean sonuç eşittir 5 10'dan küçük mü? Eğer böyleyse bir soru işareti true, eğer değilse iki nokta üst üste false. Yani arkadaşlar şuraya karar mekanizması yazıyorum.
Soru işareti, true durumu, iki noktadan sonra da false durumu arkadaşlar. Şöyle karar mekanizması dediğim yer bu kısım. Soru işareti, eğer buradaki sonuç doğru gelecekse true durumunu atacak bize. Buradaki değer neyse onu gösterecek. Eğer değilse de iki noktadan sonraki değeri bize gösterecek, false'u. Şurada arkadaşlar örneğimize geri dönelim. Girilen değer, text box'tan gelen değer eşitse, örneğin bir ne sorgulayalım? Ürün sorgulayalım. Domates diyelim. Eğer dışarıdan girilen ürün domates ise girdiğiniz ürün stoktadır yazsın. Eğer domates harici bir şey yazarsa girdiğiniz ürün bulunamamaktadır yazsın. Böyle bir örnek yapalım. Çalıştıralım uygulamamızı. Domates yazıyorum. Girdiğiniz ürün stoktadır dedi. Patates yazıyorum. Girdiğiniz ürün bulunamamaktadır diye bize uyarı gösterdi arkadaşlar. If else'de yaptığımız olayın aynısı ternary operator şeklinde yaptık. Bir örnek daha yapalım anlayabilmemiz adına. Bir butonda btn örnek 2 diyorum. Text'ine örnek 2. Çift tıklıyorum. Buraya text box kullanmadan bir örnek yapalım. İçeride bir değer tanımlayalım. Integer ilk sayı eşittir 5. Integer ikinci sayı eşittir 10. Ve boolean değerde sonuç eşittir. İlk ikinci girilen sayı ilk değer girilen değerin ikiye bölümünden kalanı 1'e eşitse true, değilse false olayını yapacağız. Yani tek mi çift mi bunu kontrol edelim. B'deki yani integer ikinci sayıdaki değerin ilk sayıdaki yani 5'e onun 5'e bölümünden kalanı 1 ise bize true, eğer değilse false durumunu gösterecek arkadaşlar. Yani onun 5'e bölümünden kalanı tekse true, çiftse false durumunu göstersin. Şu şekilde yapacağız onu da. İkinci sayının ilk sayıya bölümünden kalanı 1'e eşitse true, değilse false arkadaşlar. Bu değeri geri döndürecek. Ve message box'ta artık şunu yapabiliriz. Sonuç Eğer true'ysa bölümden kalan tektir yazdıralım. Eğer false'sa bölümden kalan çifttir yazdırabiliriz. 10'un 5'e bölümünden kalanı 1 ise true, yani bu kısım tek olduğu. Eğer 1 değilse false'a düşecek. O zaman sayının da çift olduğunu anlayabileceğiz. Direkt butona basarak görebiliriz sonucu. Bölümden kalan çifttir arkadaşlar. Eğer şöyle bir şey yapabiliriz. İkinci sayımız 11 olsun. 11'in 5'e bölümü kalanı 1 ise true, değilse false göstersin. Bölümden kalan tektir dedi arkadaşlar. Bu şekilde ikinci örneğimizde. Üçüncü örneğimizde bir buton daha koyuyoruz. Btn örnek 3 diyelim. Text'in örnek 3. Çift tıklayalım butonumuza. Burada da arkadaşlar istediğim şey şu. Eğer txt'ye girilen değer adlı text box'ta bir yazı varsa message box'la bu yazıyı gösterelim. Yoksa metin girilmemiş adlı metni gösterelim. Bunu arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Öncelikle dışarıdan girilen yazının var olup olmadığını anlamak için şuraya şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Örneğin şu an burada yazı yok ve bir sayı uzunluğu da yok. Yani harflerin bir uzunluğu da yok. Yani şunu demek istiyorum. Gökhan yazdığım zaman burada 6 karakter olduğunu görebiliyorum. Eğer hiçbir şey yazmazsam 0 karakterdir. O zaman şöyle yapabiliriz. Messagebox.show txt'ye girilen değer text'inin, bunların arkadaşlar dışarıdan girilen değerin geçenki derslerimizden hatırlayın. Dışarıdan girilen değerin uzunluğunu istiyorsak eğer, kaç karakterden oluştuğunu öğrenmek istiyorsak txt'ye girilen değer text box'ımızın adı nokta text'ine ulaştıktan sonra bir noktada length diyorduk arkadaşlar. Length'i uzunluğunu gösterir. Bize integer bir değer geri döndürecektir. Sayısal olduğu için kaç karakter olduğunu gönderecektir integer olarak. Eğer length'i sıfıra eşit ise, yani bir metin girilmediyse, boşsa, buraya artık soru işaretinden sonra metin girilmemiş yazdırabiliriz. Eğer metin girildiyse artık buraya girilen metnimizi yazdırabiliriz. Girilen metin iki nokta üst üste bir boşluk. Burada bir string birleştirmesi yapıyorum. Dışarıdan girilen text box'tan girilen değerin text'i yapıyorum. Ve artık noktalı virgülle bitiriyorum kodumu. Ve çalıştıralım arkadaşlar. Örneğin hiçbir şey girmeden örnek 3 adlı butonumuza basalım. Metin girilmemiş yazıyor. Örneğin Gökhan yazıyorum. Girilen metin Gökhan olduğunu bize gösteriyor arkadaşlar. Bir de şu şekilde de yapabiliriz. Eğer bunu sıfır yazmayıp da şöyle de yapma imkanımız var arkadaşlar. Bunu bir yorum satırı haline getiriyorum. Messagebox.show txt girilen değerin text'i eşit eşit string. Böyle içi boş bir string tanımladık buraya. Bu da olabilir arkadaşlar. Bunda da yine metin girilmemiş. İki nokta üstte eğer metin girildiyse de false durumunda da txt'te burada bir birleştirme var. Text'i dersek bize kızmayacaktır arkadaşlar. Bu şekilde de hemen deniyorum. Metin girilmemiş. Girilen metin Gökhan diye gösteriyor. Bunun bir de aynı şekilde eğer çift tırnaklar koymayıp da şu şekilde de yapabilirsiniz. Bunu kopyalıyorum. Buraya zamandan kazanmak adına paste ediyorum. Çift tırnaklar yerine daha hoş durması, daha profesyonel durması açısından şunu da yapabiliriz. String nokta empty. Bunu da çalıştırabiliriz arkadaşlar. Bu şekilde yazarsak boş bir stringin olduğunu buraya söylemiş oluruz. Bu şekilde de uygulamamızı son kez çalıştıralım. Metin girmiyorum. Metin girilmemiş. Çalıştı. Gökhan yazıyorum. Girilen metin Gökhan'dır diye bize gösterdi arkadaşlar. Ternary operatörümüz de bu kadar. If else'de yaptığımız işlemleri aynı şekilde yapabiliyoruz. Sadece yazım şekli bu şekilde. Burada bir karar mekanizmasını kuruyoruz. Soru işaretinden sonra gelecek değer true durumu. İki nokta üst üste ondan sonra gelecek değer de false durumudur arkadaşlar. Örneklerimizde yaptık. Tekrar tekrar yazarsanız, iyi bir şekilde dinlerseniz anlamayacağınızı zannetmiyorum. Anlarsınız. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.